Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugünkü son sorumuzun çözüm videosuyla karşınızdayım. Sorumuz bir bağlaç sorusuydu ve nasıl başlamış cümlemiz? Boston Dynamics bir robotik firmaymış. Bir relative clause var. Nasıl bir firma peki? Mobil, yani hareket edebilen robotlar yaratmayı, oluşturmayı amaçlayan bir firmaymış. Soru burada başlıyor zaten. Boşluğumuz var. Boşluktan sonra enrich, zenginleştirmek, güçlendirmek anlamında kullanılan bir fiil. Altını çiziyorum, bir fiil. Yani boşluktan sonra fiilimiz var ve bunun anlamına ve yapısına uygun olacak bir bağlaç arıyoruz. Arkadaşlar, baktığımızda so that'i biz cümleyle kullanırız. Yani öznesi, yardımcı fiili, yüklemi olan bir tam cümle. Baktık fiil var. Adana olmaz diyoruz. Bursa'daki in addition to bir şeye ek olarak anlamı var. Fakat burada anlamsal bir bozukluk olur, bir şeye ek olarak dersek. Ceyhan'daki in case olursa diye anlamına gelen, önlem bildiren bir amaçtır ve cümleyle kullanılır. Bakın, burada fiil var. By virtue of den dolayı anlamı var ve genellikle isim grubuyla kullanılır. Baktık fiil var. Son şıkkımız olan so as to. Arkadaşlar, so as to amaç bildirir ve kendisinden sonra fiil yalın halde gelir. Bakın, amaç bildiriyor, fiil yalın halde gelmiş. Yapısal bir uyum var. Peki, peki anlam uyumu var mı? Bakalım. İnsanların yaşamlarını ve onların her gün e, yaşadıkları bu etkileşimleri zenginleştirmek için mobil robotlar yaratmayı amaçlayan bir firmadır Boston Dynamics diyoruz. Anlam olarak oturdu, yapı olarak da oturdu. Bir de neyi bileceğiz? So as to'dan sonra fiil yalın halde geliyor. Peki eş anlamları in order to ve to'ydu.